Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Kazdım.
Yanlışlıkla açtım şunu.
Evet tamam.
Bugün sizlerle beraber Rotuber hayatı bir iki oynayacaktık. Tekrardan part iki çekiyorduk. Yeni eve taşındık ve kaç izlenme aldım. Şuş, çabuk koş. İlk videosundan patlama yaşadık Gizem ikinin. Arkadan televizyonun sesi gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Tane çıktı arkadaşlar. on tane.
Televizyon izliyordum, bir anda video çekmek geldi aklıma. Bu arada arkadaşlar, belki Instagram'dan veya TikTok'tan görmüşsünüzdür. Şu anda tatildeyim.
Burayı nasıl yapacağım ben?
E, Tayland Phuket'e gelecek durumunuz varsa da gelmeyin.
Ben bir yerde bir kaydolan
Niye arkadaşlar?
arkadaşlar. Hmm.
Phuket çok sıcak. Adamın vücudunu yakıyor neredeyse yani.
Ahmet kazma gel. Ahmet kazma gel.
Arkadaşlar öyle düşünün.
Bekle.
O yüzden asla gelmeyin.
Ne yapıyorsun?
Ahmet, Ahmet. Kazmayı yap lan.
Dur dur, taş kazma yapacağım.
Yap.
Taş kazma yapacağım.
Asla gelmeyin buraya.
Lan. Ver bakayım kazmayı. Tamamdır. Aferin Ahmet ya.
Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar şuradan bir şunu bir kazalım. Hop tamamdır, kazdık. Bunu buraya koyduk. Sonra geliyoruz.
elli bin abonede ne veriliyor?
Buraya koyuyoruz ve iki tane artık.
Artık elli bin abonede bir şey verilmiyor.
Evet, tamamdır. Kaç arkadaşlar nasıl yapacağız diye sorarsanız
Ne veriliyormuş? Ben tersten bakıyormuşum.
koyuyoruz oraya. Bunu koyduktan sonra buraya geliyoruz.
Şimdi gidelim.
Kırıyoruz.
Ev ve ev neredeydi?
Koyuyoruz. Sonrasında geliyoruz ve bunları ekmeye başlıyoruz.
Ha, şurada.
Evet arkadaşlar şu anda bir kısım
Arkadaşlar evin divine'ını daha görmedim.
var.
Bakın size evin divine'ını göstereceğim. Çok kötü bir divine.
Kaydetmem lazım.
Biliyorum yani tam girdiğinizde. Burada bunlar var. Bir dakika ben bir karnımı doyurayım. Aman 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 aman. Birazcık mutluluğumu arttırayım.
Taş eşyaları yap bana. Ne görevi? İlk önce taş eşyaları yap ve bir fırın yap. Evet tamam.
Aynen. Ben de senin kölenim.
Hayır ama dur. Dinlemen lazım beni. Allah Allah.
Hayır, sen de beni dinleyeceksin.
Evet oldu. Şimdi ben buzdolabını açayım.
Açlığımız var oğlum işte, enayi gibiyiz ya vallahi billahi.
Yemek yiyeyim.
Açlığımız var.
Bence bak bu koyunları çıkartalım buradan, burası bizim yerimiz olsun benim.
Ama şimdi koyunlar gider lavda falan yanar ya. Boş ver boş ver. Şimdi bu gidelim bunları falan çiftleştireceğiz ha. Oğlum bir dur vurup vurup durma, delirteceğim benim ha.
Hareket edemiyorum.
Allah Allah.
Hareket edemiyorum.
Ne anlatıyor bu ya Allah aşkına.
Heh.
Tövbe estağfurullah. Neyse neyse neyse. Ahmet sana güveniyorum.
on lirayı da verdik ki ona.
Yaparsın taş eşyaları.
Güvenme.
Taş eşyaları yaparsın. Yaparsın yaparsın. Hadi hadi. Bir de bunların büyümesini sağlayayım şöyle.
Ben birazcık dinleneyim. Bugün çok uzun bir video yapmayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Aa, taş balta.
Yani kusura bakmayın, benden çok uzun video da beklemeyin yani.
Sana gelmiyor. Sen bana
Tövbe.
Yani.
Bilmiyorum ki.
İkimiz kazanacağız mı düşüneceğiz?
yüz K'da abone mi oluyor?
Arkadaşlar biz de şu ağaçların büyümesini hayda bekliyoruz.
Kaç abone? beş yüz milyar ne lan?
Yes be, büyüdü büyüdü ağaçlar büyüdü arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar grubumuza gelmek isteyen gelebilir.
Hop bam güm ve İlk ağacımızı kırmış bulunmaktayız.
Ee, grubun La L F L N Pride.
Şu anda süper. Bundan tamamdır.
Biliyorum L F L N Ademcan, e, L F L N Ahmet Ahmet'e benziyor ama bizimkinde Pride var.
Allah Allah. Bakalım. He, bu küçük ağacı da şöyle bir tamamdır abi.
Yani Pride de L F L N gurur.
Şu anda bayağı bir var. Okey.
Yani gurur demek.
Hemen abi odunumuzu alayım hemen
Aa, tata.
Evet.
şöyle bir tane gelsin arkadaşlar şu odunlar.
Yine video çekelim. Paramız az.
Şimdi odun kömürü de ihtiyaç üzerine.
beş yüz bin ne lan?
Hemen şimdi birkaç tane odun kömürü yapıp ne yaptın lan?
Allah!
Hayır ya deme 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 deme.
Adem bu ne?
Oha Ahmet geri koy onları. Ahmet geri koy onları. Geri koy. Çığ patlatırız Ahmet, çığ patlatırız. Korkutma beni Ahmet. Ahmet.
Dokunamadım ya.
Oğlum sen ne diyorsun la? Oğlum ne diyor la?
Oğlum şu an dışarı çıkalım. Uçakta sayılıyoruz. Allah bastığımız için.
Tekrardan çekemiyorum.
İçinde, içinde durmamız lazım herhalde. Bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Bir saniye şimdi craft
İnşallah viral olur.
Adem ben çıktım.
İnşallah viral olur.
Adem çıktım. Adem
İnşallah viral olur.
Kerem harbiden zaten gideceğiz.
İnşallah viral olur.
Hemen şunu da koyalım. Tamamdır. Mis mis mis. Şu anda inanılmaz bir şekilde hasılatımızı gerçekleştiriyoruz ve
Bu arada arkadaşlar videoda değiştirebilirim yani.
Adem
Ay pardon, oyunu da değiştirebilirim. Mesela şimdi çıkalım arkadaşlar.
oha uçta bu.
Şu anda bunu oynadık, tamamdır.
Oha. Da uçak bayağı uzun oldu bu arada.
Şimdi başka hangi oyunu oynasak? Ben bir bahçe yetiştirek girmedim ki daha önce hiç ya.
Allah Allah. Arkadaşlar büyüyormuş demek ki. Şöyle şu an pek bir şey gözükmüyor arkadaşlar.
Bu oyun arada şaşırıyor. Burada gerçekten girmedim.
Daha ağacımız fullenmiş, hemen şöyle bir şu ağacımızı kıralım Ahmet beraber. Ya da ben direkt bir kırayım ya. Sen, sen neredesin bilmiyorum. Kayboldu arkadaşlar.
Bir şey.
Şöyle bir tane yapacağız.
Fabrika inşaatı ha? Yok ya, girmeyelim.
Süper. Ahmet.
Ha şuna gireceğim, şuna gireceğim. Bu çok güzel.
Uçak bizim olacak.
Bu oyun çok güzel arkadaşlar.
Manyak. Bizim olacak.
Bu arada arkadaşlar Lifeline Prime kanalının linkini aşağı açarsam o kanalı bırakırım yani.
Allah manyak ya vallahi billahi. Şöyle bir yukarı da Ahmet ne oğlum uçağı çıktı lan. Ben uçağı kapı yapmadık mı? Dur kapı şöyle bir çevirelim arkadaşlar.
Grup kurul da kanalı açacağım.
Şöyle bir yapalım.
Yani onun linkini de aşağı bırakırım, gidin.
Oh, neyse vallahi bir şöyle bir kıralım arkadaşlar. Günler bir hızlıca bir geçmeye başlasın. Vallahi billahi şu an çok yavaş geçiyor. Ondan sonra bir ilk gün bittikten sonra bir gelelim değil mi Ahmet?
Evet.
Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda Allah ne oluyor lan, bir saniye bir saniye bir saniye. Şu anda arkadaşlar bir beşinci günde isteyecektim de bir dakika buralara bir şeyler atılıyor.
Evet.
Oo demir bloğu mu? Oha demir bloğu, beşinci güne gittiğimiz için demir bloğu atılıyor. Süper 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 süper. Arkadaşlar geri geliyor, hala geliyor, hala geliyor. Bir bakayım gelecek mi? sekiz tane olmuş. Yok gelmiyor daha fazla. Tamamdır arkadaşlar, bu sekiz tane demir bloğu ile beraber istediğimiz gibi zırh yapabiliriz ve mükemmel bir şekilde hemen şöyle bir gelelim.
Oo uçuyor.
Şuradan bir çalışma masasından hemen zırhımızı yapalım. Ahmet'e de yapacağım arkadaşlar, merak etmesin. Hoppa.
Hadi be git.
Allah. Şimdi Ahmet'e şöyle bir zırh yapalım. Hop. Hop.
Büyük.
Bunu yaptım lan. Bunu yap. Bir dakika bir dakika. Bunu yapacağız. Sonra da bir tane de şu gözlükten yapacağız ve vay
Lütfen uçmaya gelsin Allah'ım, lütfen ya.
Böyle zırhımızı giyebiliriz abi. Mükemmel vallahi billahi. Ahmet de gelsin yavaştan. Nerede lan bu Ahmet?
Kırıcı ne be?
Aynen oradaymış arkadaş, gördüm. Ahmet al bakayım. Al bak.
Hello. Oğlum bu kadar demiri nereden buldun?
Oğlum demir çıktı zaten lan, demir, demir fırlatılmaya başladı bir anda.
Vey. Oğlum ne yapacağız ki?
Vay.
Burada hiçbir canavar yok.
Harbi canavar yok lan.
Hadi.
Bir dakika.
Adem niye demirleri bunun için kullandın?
Niye?
La alet yapsaydık, odun
Çüş.
Yapıyorum alet yapacak bayağı var zaten. Dur bir ya Allah Allah. Hop şuradan gelelim.
Ya terbiyesiz.
Kendisi yapalım ya.
Düz ne be?
Terbiyesizler. Allah Allah. Ben bir şey hesapladım da yaptım arkadaşlar bunu. Aslında hesaplamadım ama yaptım.
Kayma ne? Kayma güzel bu arada.
Aa, kılıç var burada, bunu yapayım. Güzel. Bedavadan kılıç geçti. Hop şunu şop. Ahmet'inkileri de bir hazırlayalım. Buraya koyalım arkadaşlar. Tamamdır mis mis. Vallahi billah şu anda inanılmaz iyi eşyalarım var arkadaşlar.
Büyük olması hiç iyi olmadı ya.
Umarım inanılmaz düzeyde yeteceğini umuyorum inşallah. Bir tane daha her yere adam adam hop adam adam.
Bak bak her yere ağaç koyuyorum.
Top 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 güzel tamamdır.
Bir tane büyük attım Ahmet için arkadaşlar. Şey gerek yok zaten, tamamdır. Hop al bakayım bunu. Kılıç da al. Ahmet vur. Al al. Sen de kılıç attım.
Getiriyorum.
Ne?
Tamir
Tam istediğim şey geldi.
Dur ben de geliyorum bir dakika. Ben de geliyorum. Hadi gidelim. Arkadaşlar yukarı doğru bir çıkalım.
Yuh.
Yükleri falan çoğalttı bu arada. O yüzden yemek sıkıntımız da bayağı aza indi.
Top gelme ya.
Tamam, tamamdır. Yukarıya. Oha çok garip gözüküyor. Gözüm yandı arkadaşlar. Şuraya
Hayır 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 hayır.
Ve ne?
bir yere bakıyorsun kanadı kanadı kırma kanadı kırma Ahmet öldüreceğim seni en sonunda.
Boş ver.
Oğlum atarım seni ha vallahi atarım. Koy onu yere. Lan bizim olacak.
Koymuyor.
Koyuyorum.
Koymuyor.
Koyacağım koymayacağım.
At lan.
Atayım mı?
At lan.
Parayı kendim alırım.
Ya yürü git.
Allah Allah. Bak dur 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 dur.
Hadi dur dur. Bekle bekle.
Bir şey diyeceğim.
Dur.
Lan orada ne var? Orada ne var? Ahmet Ahmet şurada bir şey var. Ahmet orada bir şey var lan. Ahmet baksana. Vallahi havada bir şey var.
Ulan düş lan aşağı düş lan. Ver, ben parayı kendim alacağım.
Ahmet sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hadi. Orman bölgesi çüş.
Ya savaş.
Parayı kıracağız arkadaşlar.
Hayır ben alırım senden parayı. Sen benim paramı ha.
Küçüklüğü çok kötü ya, küçük olması.
Lan ne yapıyorsun lan? Hı? Ahmet.
Aa!
Hayır. Hayır. Arkadaşlar Ahmet gitti. Vallahi billahi gitti. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Tek kaldım. Allah kahretsin. Hayır. Ne yapacağım oğlum ben?
Ya düf.
Arkadaşlar. Ahmet beraberdim ben de mi atladım?
Düf oldu ya.
Yok yok arkadaşlar atlamayayım ya. Biraz suya denk gelme ihtimalim yani binde bir falan, hatta milyon bir ihtimal arkadaşlar.
Filindir mi oldu? Top.
Şu anda
Küçük. <laughs> Yeter.
değişmesi istiyorum yani.
Boktan boktan şeyler çıkıyor, yeter.
Ahmet'e artık yani kendi yolunu bulsun ya. Ben burada gelişmeye devam edeceğim arkadaşlar. yüz gün geçecek. yüz gün geçecek burada. Biraz yavaşlamaya başlayacağım ama yapacak ya. Ahmet onun için yavaşlayacağım biraz. Hop şunları da bir alalım arkadaşlar. Vallahi ya.
Kayma çok güzel, tamamdır.
Çok üzüldüm ya. Of ya. Her para bana kalacak of ya.
Çüş lan, ben nereye gidiyorum tek atışta?
Neyse o zaman ben bir birkaç gün daha geçireyim. Hatta yüz güne bayağı bir yaklaşayım. Ondan sonra geleyim şöyle bir doksan dokuzuncu güne kadar. İnşallah hayatta kalabilirim ya. Arkadaşlar hayatta kalamazsam ve ölecek gibi olursam direkt video başlar. Görüşürüz. Arkadaşlar vallahi billahi zaman geçmiyor. Vallahi billahi zaman geçmiyor. Şuna bakın gece yedi oldu. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim gidelim de bir uyuyalım ya. Vallahi billahi olmuyor böyle ya. Yeter ya.
Durma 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 durma.
Kaçıncı günde olduğumu da unuttum yemin ederim. Kaçıncı gündeydim lan sonra, neyse bir uyuyalım arkadaşlar. Yüzüncü gün sona mı erdi? Sen ciddi olamazsın. Bir saniye bir saniye bir saniye.
Dikey oldu.
Harbiden sona mı erdi lan? Ben burayı kontrol edebiliyor muyum peki şu anda? Bir dakika ben yüzüncü gün sona erdiğine göre ben burayı istediğim gibi kontrol edebiliyor olmam lazım arkadaşlar.
Yes. Tamam, bir daha gönderdik.
Bir dakika hemen yukarı doğru bir çıkalım. Bir bakalım acaba kontrol edebiliyor muyum? Yo. Lan buraya bir şey geldi arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şunu bir alayım. Allah dur ilk hocam Eskiden. Şöyle bir hemen tıklayayım tıklayayım tıklayayım. Bir şey olacak mı acaba? La, vallahi bir daha sallamaya başladık. Bir dakika. Bir dakika vallahi bir daha sallamaya. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Allah! Ee, ne oldu şimdi? Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir dışarıya bakmak istiyorum da. Lan etraf bembeyaz. Lan kış oldu.
Ah.
Arkadaşlar şuraya bakın. Yes arkadaşlar, vallahi billahi bir başardık ve kazandık.
Başardım. Hadi bakalım.
Şimdi tek kalan Ahmet beklemek. Ahmet beklemek kaldı. Ahmet geldikten sonra istediğimiz gibi parayı harcayabiliriz.
Burada arkadaşlar bunu Lifeline'da da yayınlayacağım.
İstediğimiz gibi vallahi billahi. Çok iyi be. Tamamdır. Ahmet'i bekleyelim. Ama Ahmet nasıl gelir?
Yeni gelenler olursa, yani yeni abone olursa hemen abone olun.
Yoksa belki Ahmet vardır ya. Aa, vallahi billahi var.
Lifeline kanalında da pusuda olun, aşağıya bırakırım.
Alo, Ahmet Ahmet.
Evet, kameramı gözükmüyor.
Hadi.
Aylardır kameramı göstermiyorum.
Parayı bölüşelim mi?
Parayı bölüşeceğiz mi? Ya sen parayı getirdin mi bana? Sen mi getiriyordun parayı?
Evet.
Ver bakayım parayı. Hepsini ver, ben bölüştüreceğim.
Yo.
Ver bakayım.
Dur, dur. Yaklaşma, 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 yaklaşma.
Öldürerek alırım. Öldürerek alırım. Öldürerek alırım.
Te- tehdit algılarım, tehdit algılarım, tehdit algılarım.
Vermiyorsun. Vermiyorsa öldürerek alırım. Vermiyorsa öldürerek alırım. Hemen ver. Hemen ver.
Hayır, keep inventory aç. Keep inventory aç.
Hemen. Nasıl ya?
Dur, dur.
Ver lan.
Vurma vereceğim, vurma vereceğim.
Tam vurmayacağım.
Kılıcı bırak, bekle. Bir dakika sayıyorum, sayıyorum.
Ver.
Ben kendi paralarımda takılmasın ya.
Evet. Getir lan hepsini.
Allah Allah. Bekle.
Senin paran yok lan, sen beş gün durdun max. Ver bakayım.
Bak de, bak bu senin.
Bir milyon eder mi bu? Bir bakayım.
Bekle. Tamam, bunlar senin.
Tamam, hepsini ver. Hepsini ver.
Kendi payımı da aldım. Hadi bakayım.
Hepsini ver. Oğlum Ahmet öldürürüm
Dur dur vereceğim, vereceğim, vereceğim.
Şiş.
ver.
Dur, dur, ver. Kılıcı çek, kılıcı çek.
Kılıç atmam seni. Tamam çektim çektim kılıç çek ver.
Kılıcı çek.
Aferin aferin, daha çok ver, daha çok ver, daha çok ver.
Tıklama var fakat tıklıyorum.
Daha bitti.
Daha çok, daha çok.
Ya.
Diyor hala. Ahmet sana bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ha.
Gel gel bir şey diyeceğim. Ha. Bak.
Yes be.
Bak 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 bak. Hop.
Hoppa, gördün mü babayı? Hop hoppa.
Gel gel gel. Hop.
Ya yürü git ya.
Gel bakayım, gel gel gel. Kaçamazsın elimden. Kaçamazsın. Kurtulamazsın. Dertten kederden. Kaçamazsın. Kurtulamazsın.
Bit artık ya. Üf, bakıldık burada izleyicilerle.
Hayır, benden kaçamazsın, kurtulamazsın.
Atlayış o atlayış.
Nereden kenardan.
Gelsene.
<laughs>
Gelsene. Gelsene buraya. Gel gel gel. Bir şey diyeceğim. Dur dur dur.
Hadi.
Kaç canın var lan? Kaç canın var lan? Kaç canın var? Kaç canın var?
Arkadaşım inanmayacak.
Söylemiyorum lan. Lan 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 uzaylılar gelmiş, uzaylılar gelmiş. Evet evet, birleşmemiz lazım Ahmet, birleşmemiz lazım. Ahmet birleşmemiz lazım. Uzaylılar gelmiş, uzaylılar gelmiş. Geber geber. Şöyle envanterinden ben bir tane de alayım. Ya şöyle bir arkadaşlar hepsini bir alayım. Oh mis mis mis, vallahi billah mis. Enayi ya vallahi. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Şöyle tüm envanterimi bir doldurayım. Kim son gün kalmış. Bunu da atalım. Süper. O zaman arkadaşlar kazandığımız
elli saattir kaymıyor ya. Ya bilmiyor ya. Bitmiyor bitmiyor. üç yüz bin oldu, yeter. Yeter.
Bugün Minecraft'ta canlar.
Hadi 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 hadi. üç yüz bin. Hadi üç yüz bin. Top çok güzel. Çok güzel hadi. Hadi. Bilerek ekran görüntü falan alıyorum, arkadaşım inanmayacak çünkü. Hadi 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 hadi. Hadi. Durmuyor. Evet, sonsuza kadar gideceğiz herhalde böyle. Bana yeter bu kadar para, tamam. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik.